Tekerleklerle. Gidiyoruz. Uh. Geldik. Bak buralar biraz sıcak ha. Bizim balkon biraz esiyor güzel. Buralar biraz esiyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çatıda nerede mi ben düştü sıfıra? Çocuklar yenileyim mi? Kanalı yenileyim mi? Ha, size demedim ben. Kanaldaki çocuklar. Yan, yenileyim mi yayını? Gittiniz mi hepiniz la o? Ha, tam beş oldu. Demin birden sıfır gösterdi. Sıfır göstermedikçe yenilemiyoruz. Kadın nasıl gülüyor. Ağzı ikiye yarıldı böyle. Evet, çiçek ekecekler herhalde baksana. Ya da çayır. Burada aynı. Ay bu kablo nereye gitti be? Ay internet şeyim biter Ceyran'ım. Bu niye çıktı ki? Bir dakika. Size ceyran vermem lazım. Yoksa şarjınız biter. Buralarda tabii toprak yapmışlar. Güzel yapıyorlar be. Baksana. Düzeltiyorlar.
Ja,
Şarj çok önemli.
Ja.
Şarj çok önemli.
In der Tat.
Keiner unter des. Kim bir? Hoş geldin Raşhat. Aleyküm selam. Bu ne ya? Kimse yok mu kanalda? Yenileyim mi? Ne yapayım? Hoş geldin. Nereden katılıyorsun? Nasılsın? Ne yapıyorsun? Selam dostlar, selam. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Buraya mı dönecek? Yok. Hemen geçelim. Hemen geçelim. Hemen geçelim. Selam sabah. Altı buçuk saat. Bir kişi görünüyor. Yazı da yok. Kapatıyorum o zaman. Kapatıyorum ve e, tekrar açıyorum. Hemen gelin, hemen like atın.